Gene düştük hapishaneye ya arkadaş ya. Bu nasıl bir iştir ya, böyle geldik buraya.
Hep senin üvey annen yüzünden böyle oldu.
Ya senin üvey annen değil mi sanki o? Senin üvey annen yüzünden.
Hayır, senin üvey annen o.
Ha, hem bir dakika, sen evi dağıtmadın mı? Senin evi dağıttığın için düştük buraya.
Ay ben düştüm geri buraya.
Ana. Ana. Aa, üvey anne şapşal çıktı. Demir korkuluklar büyük koymuş. E hadi gel kaçalım o zaman, gel gel gel.
Ay ay.
Şimdi ama burada bir batarya ihtiyacımız var. Bataryalar da yukarıda galiba. Gel onları bir bulalım önce. Ondan sonra buradan kaçabiliriz. Takip ediyor musun beni? Gidiyor.
Ediyorum.
Arkadaşlar bu arada videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda üvey annemiz bizi hapsetti ve ondan kaçıyoruz. Videomuza Fadime kardeşimiz, Minik Bebo Kevo, yanımda Kevo aşkım benim, <laughs> Muhammed Gürses ve YT Berkay var.
Bebek mu?
Onlara da buradan selam olsun. Hoş geldiniz videomuza. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi şimdi bataryaları topluyoruz Kevo'cum. Kevo'cum neredesin Kevo? Kevo bataryaları topladın mı?
Anlamadım. Bataryalar orada mı?
Gel, bir tanesi orada, bir tanesi burada. Gel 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 gel. Muhammed kardeşimiz de ne yakışıklı, öyle gözleri görünmüyor yalnız. Bir tık korktum, korkmadım diyemem yani.
Topladım.
Muhammed'den korktum. Gel şimdi, gel gel gel, buradan geliyorsun. Kevo'cum gel, takip etme, bak şu zıplayan benim.
Bir tane aldım. Bir tane daha mı alacağım?
Tamam gel gel, bak şurada aşağıda bak, gel yanıma. Gel hop, buradan aşağı atlıyorsun, topluyorsun. Ondan sonra da buradan geri geliyorsun. Atladım aşağı. Heh, topla onu. Gel, sakın aşağı düşme aşkım benim, gel.
İki tane.
Gel aşağı düşme, gel. Aşağı orada. Vay vay kral, hilecisin bir daha ya, yapıyorsun bu sporu.
Hehe.
Tamam oradan değil ama buradan. Oradan değil ama buradan gel. Gel, merdivenden geri yukarı çıkıyoruz arkadaşlar ve gidiyoruz. Pilimizi yerine yerleştiriyoruz. Hemen şöyle hop, bu pili de koyduk mu?
Hop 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 hop.
Aşağı kapı açıldı. Hadi minik bebek hadi.
Topluyorum.
Hop. Oo, ballı yumurta, hop yavrum. Ben aşağıya geldim. Bakalım arkadaşlar biz aşağıda nasıl şeyler bekliyor. Şimdi bakalım.
Sen neredesin?
3 tane tuş var. Aşağı atla, aşağı bak. Gel aşağı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Geliyor musun aşkım?
Seni görmüyorum.
Aşkım aşağıdayım ya, aşağıdayım ya.
Ha gördüm.
Ana aşağı gitti, tamam. Şimdi burada gizlenmiş 3 tane tuş var. Bizim bir tanesi burada. Ben bir tanesini buldum. Şöyle tuşumuza basıyoruz. Sonra geri aşağı doğru iniyoruz. Şimdi iki tane kaldı arkadaşlar. Bakın 3 tuşun bir tanesi aktif oldu. Aa, şimdi burada bir şeyler. Aha, levye. Levye ile buradaki tahtaları kırıyoruz ve burada bir yerde tuş. Aha, kitabın arkasında. O tuşa da bastık arkadaşlar. Ne oldu Kevo'cum? Ana Kevo anneye yakalandı arkadaşlar. Dayak yiyor. <laughs> Kız üzülme kız, kurtulursun sen de. Aha, son tuşu da bulduk. Son tuş da tablonun arkasındaymış. Bakalım kapı açıldı mı? Ve kapıyı açmışım. Kevo'cum neredesin sen? Kevo.
Ben buna basmışım.
Kevo odaklandı arkadaşlar. Buna bastın, gel.
Sen neredesin?
Gel gel.
Ben ne yapacağım şimdi?
Gel bak buradayım, gel. Şimdi geliyorsun, gel. Gel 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 gel. Bak burada tablonun arkasında bir tuş var. Gel bu şurada tuşa bas.
Geldim.
O tuşa da bas. Bastın mı?
Tamam.
Gel şimdi gel. Burada bir levye var. Gel bu levyeyi al. Gel burada levye var, gel.
Tamam.
Aldım bu levyeyi. Bu levyeyle de bu kapıyı, tahtaları kır.
Aldım.
Gel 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 gel. Kır. Sonra burada da bir tane tuş var. Burada da bir tane tuş var.
Nerede?
Bak sonra da adios amigos
Topladım. Tamam.
Santiago Bernabeu.
Santiago. Hadi. Hadi gidiyoruz şimdi. Hop aşağı atladık. Şimdi Kevo! Anne geldi anne. Oo anneciğim, anneciğim hep Kevo'nun suçu ya. Bütün evi o dağıttı anneciğim. Anne, anne beni bırak artık ya.
He, seni yakaladı mı?
Yok yakalamadı ama yakalayacak gibi bir hareketler sergiledi vallahi.
E ben nereye gideceğim şimdi buradan?
Ben de bilmiyorum. Şimdi burada bir anahtar mı kapı mı bulmamız lazım? Bir tuş bulmamız lazım galiba. Bakın bu ne? Düğme. Ha yok, bu atlama düğmesiymiş. Burada bir yerde bir tuş bulacağız.
Çekmecelerde falan yok mudur?
Çekmeceler mantıklı diyorsun ama yok. Çekmecelerde mi acaba? Yok. Nerede? Bir yerde bir... Aa anne burada. Anne burada. Anneciğim, anneciğim, kuzum benim, canım benim, annem.
Nerede nerede?
Anne beni kovalıyor ya. Ne nerede?
Ay ben de senin arkandayım ama.
Aa, sende görünmüyor. Senin annen başka bir yerde o zaman. Bu benim annem.
Herkesin annesi başka mı?
Herkes kendi annesinden sorumludur arkadaşlar. Öyle değil mi? Aa ben anahtarı buldum. Anahtarı buldum. Ben fırında buldum anahtarı.
Anne geliyor, anne geliyor.
Anahtarı seni mi kovalıyor şu an?
Evet, kaçtım.
Veh, veh. Anneciğim, bütün suç Kevo'nun anneciğim. Anam vallahi beni kovalıyor.
Buradaki...
Vallahi kovalıyor, billahi kovalıyor. Anam. Anne! Yemekleri Kevo yaktı anne.
Ben şimdi nereye gideceğim?
<laughs> Ben vallahi bilemiyorum. Ben anahtar mutfakta Kevo.
Ben anlamadım ne yaptığımızı.
Anahtarı bul. Ya sen hiçbir şey bulamıyorsun. Ben anahtarı buldum vallahi.
Ya of Umut ya.
Anahtarı açtım. Bulamadın mı?
Hem bizi hapse soktun.
Fırında, fırında bak orada mutfak.
Ay!
Oho sen yukarı çıkmışsın. Gel aşağı. Gel aşağı. Gel yürü soldan. Yürü yürü koş koş koş.
Sola sola gittim gittim gittim.
Dümdüz git orada anahtarı bulursun. Dümdüz git orada anahtarı bulursun. <laughs> Arkadaşlar takipçilerimden bile önde gidiyorum ya.
Fırında mı?
O kadar pro oldum ki. Aha. Anam bu ne değişik bir yer ya.
Aha aldım anahtarı, ne yapacağım başka?
Aha dönmeli dönmeli. Anahtarla da kapıyı açacaksın şimdi Kevo.
E, kapı nerede?
Kapı da o yukarı çıktığın yerin altında. Şimdi arkadaşlar ben dönmeli yere geldim. Döne döne gidiyoruz. Şu demircimizin kalkarsa. Hop şunun üstüne de atladık mı? Hemen şöyle de karşıya geçtik mi?
Ha ben de geçtim, ben de geçtim.
Kralsın Kevo. Oradan hadi aşağı doğru gel şimdi parkurları yapmaya başla. Şöyle yukarıya tırmanalım. Arkadaşlar ben şöylecik yukarı tırmanırken sizler de videomuza halen daha like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayalım.
Ve oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa da lütfen yorumlarda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Şöyle biz ilerlemeye devam ediyoruz. Şöyle parkur prosüs.
Ben burayı nasıl geçtim ya?
Ya şimdi atlıyorsun, sonra dönmesini bekliyorsun. Döndükten sonra bir daha atlıyorsun. Sen aşağıda mısın hala? Bakayım neredesin? Aa sen oradasın.
Aşağıdayım.
Kenardan git, kenardan. Şöyle yolumuza devam et. Esas zorlu kısım burası Kevo. Sen burayı bakayım yapabilecek misin?
Ya bu niye bu kadar zor bir yere geçtik ya?
Ben vallahi hiç güven vermiyor yani, burayı yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü gerçekten zor arkadaşlar. Burayı yapmak gerçek anlamda zor yani.
Sen bana güvenmiyor musun?
Yani bilmiyorum, parkur prosu musun kanıtlay... Allah! Ana aşağı düştük. Geri nasıl çıkacağız? Şöyle tırmanabilir miyiz? Allah vallahi öldük. Vallahi billahi öldük. Evet baştan başladık. <laughs> Arkadaşlar şimdi yukarıya doğru tırmanıyoruz. Bakalım ne olacak şöyle. Hadi Kevo'cum.
Ama geçemiyorum, ne yapayım ya?
Aha, ama Kevo o zaman anneden dayak yiyeceksin.
Al sen telefonla oyna.
Yok almaz. Ben oynam.
Telefonla oynamak daha zor. Bir kere.
Aha, aha, tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii.
Orada space'e basıyor basıyor geçiyor.
Tabii tabii. Tabii arkadaşlar telefondan mı oynamak daha zor, bilgisayardan mı oynamak daha zor?
Telefon tabii ki daha zor.
Allah için yazın ya vallahi.
Şimdi geldik buraya. Anam! Ana ana. Aha gene yakaladık diyor. İyi çocuklar annelerini babalarını dinler diyor. Sen benim anam değilsin ki sen benim.
İyi dişlere bak bir de.
Tipe bak, iki tane dişim var, bir tane benim var. Gözde sen mavi. Lan ne çirkin bir karısın sen ya. Git buradan ya, ben seni istemiyorum.
Burayı geçmek istiyorum.
Babama söyleyeceğim seni. Vallahi babama söyleyeceğim. Babama söyleyeceğim, seni dövsün. Sen nasıl annesin ya? Hayır bir dakika bir şey diyeceğim. Benim babam niye gidip robot anne alıyor bana? He Keyser?
Bilmiyorum.
He? Ya robottan anne mi olur ya baba? Burada bir anahtar daha bulmam lazım galiba. Neyse yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Ay geçemiyorum ya.
Sen geçemedin mi? Kaldın mı orada?
Ben kaldım, geçemedim.
Tih tih tih. Ben şimdi tam anahtarları topluyorum.
Vazgeçtim.
Ben senin yerine geçerim Kevo.
Ben kaçamadım.
Sen rahat ol.
Ben öldüm.
Sen yakalan, anne seni dövecek. Vallahi dövecek, billahi dövecek.
Ben hapiste kalacağım. Beni buraya soktun, çıkartmıyorsun biliyorsun.
Ya ben mi soktum ya? Gittin yemekleri yedin, bütün her şeyi dağıttın, oyuncakları kırdın, ondan sonra bana suç atıyorsun ya bak.
Evet. Hayır.
Bak şimdi bak. Hup hup. Hoppa, ballı yumurta hop yavrum, minicik minicik hop yavrum, nasıl ama kayıyorum görüyor musun? Hoppa. Sen bunu yapamadın ama sen çünkü gelemedin. <laughs> Bak nasıl kayıyorum, bak bak bak. Hoppa hop. Hadi gel ya Kevo ya, yaparsın sen ya.
Ya geçemedim, geçemedim. Çok arkadayım.
Aa, anam Kevo buraya gelmek istemeyebilirsin. Vallahi burası çok tehlikeli görünüyor.
Baksana şu hızına.
Anam buradan sarı ışık atıyor, sarı ışık atıyor.
Sen parkur pro.
Vaa!
Haha.
Maşallah dediğim 5 dakika yaşamıyor Kevo.
Ya.
Vallahi hop.
Ay. Ya biraz dursan, hiç durmuyorsun ki.
Yanıyordum. Durmam. Duranın yok. Korkan çocuğu olmaz. O ne alaka ben de bilmiyorum. Dur şimdi.
Dur bekle, şu şeye bas tuş.
Hop hop tuş yok.
Ah.
Elini mi vurdu? <laughs> Kevo'cum ya hiç yapamıyorsun ya. Şimdi hop. Şimdi şöyle aşağı doğru in.
Yok artık.
İn aşağı doğru in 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 in. Lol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 . Şahin sucuk ye. Hoppa. Ballı yumurta. Arkadaşlar oruç tutuyor muyuz ya? Bir yorumlarda yazın bakayım. Oruç tutmayanları bir görelim arkadaşlar yani.
Evet.
Oruç tutuyor musunuz? Oruç tutmak güzel bir şey arkadaşlar. Oruç tutun. Tutun.
Evet.
Tutun, hiç bırakmayın. Hep tutun. <laughs> Ay, arkadaşlar dün iftar bir okundu. Tamam mı? Ezan okundu yani, iftar değil. İftar ezanı. İftar yani iftar vakti geldi işte. Neyse siz anladınız. Arkadaşlar bir yemek yemişim. Bir yemek yemişim. Abo! Abo diyorum sen. Anam Allah Allah. Buralar çok zor, gördün mü?
O ne böyle? Ben buraları abo hiç.
Aşırı zor buralar. Bak Allah kılıç mılıç geçiyor diyecektim.
Aa, burayı sen bile yapamıyorsan ben nasıl yapacağım bunu?
Vallahi işte buralar çok zor yani. Buralar gerçekten işin ehlilerinin yapabileceği bir yer. Ben ki profesyonelim anam.
Oo, o ne öyle? Testere filminde miyiz ne?
Vallahi ne bileyim. An. Vallahi arkadaşlar vallahi sıkıntılı yerler buralar.
Umut bir geç artık ya. İftara geliyoruz hadi.
Ama iftara geç kaldım, iftara geç kaldım, kılıç vurma. Oo, uf, ucu ucuna geçtim vallahi. İftara geç kalan Umut'un kameralara yansıyan görüntüleri. Evet, son dakika. Buradan nereye gideceğiz? Ha, bu hareket ediyor. Allah, ölmedik. Evet, yolumuza Bu nasıl bir ölüştü ya? Allah!
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bir kere iyi bir şey dedik.
Ya acıktım arkadaşlar. Acıktım.
Atla.
Hep bundan dolayı oluyor. Acıktımdan dolayı oluyor ya. Hemen şimdi hop. Şöyle karşıya doğru da geçtik mi?
Hop. Abo.
Anne! Bu ne lan? Ana! Bozuka verdiler.
Kötü anneyi yok et.
Kötü anneyi yok et diyor. Tamam. Sen şimdi istedin anne.
Saldır. Bak taco. Kusmuk nükleer bomba.
Aa, taco. Taco canım çekti ya. Taco yapar mıyız?
Yaparız.
Aha. Sen şimdi nanayı yemedin mi ana? Bazukayı aldım. Allah bazuka da bir farklı sıkıyor. Şöyle bam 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 bam.
Vur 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 vur.
Oo gü.
Hop.
Anam kafası koptu. Arkadaşlar hareket yalnız nasıl ateş ediyorum bak. Bak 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 makro, makro bu makro.
Çok iyi.
Normalde bak böyle ateş ediyor. Ben makroya bir basıyorum arkadaşlar. Çok hızlı dur. Bu taraftan gidiyorum siz galiba. Kevo hala kaçamadı ama bir yol deniyor. Bir şans değil mi Kevo? Bir umutlu yaşamak arkadaşlar.
Böylesine evet.
Evet hadi şöyle bir devam edelim. Şimdi galiba bu pervanenin üstünü açacağız yoksa bu pervane bizi kıyma yapacak. Aa uçurdu tamam. Tamam.
Kafanı soktun oraya.
Allah Allah.
Hadi zıplasana.
Lan uçursana lan adam akıllı. Heh, tamam. Evet arkadaş. Lan gene aynı yere geldik. Ha yok bitmişiz.
Takipçiler de takipçilerine fark attın.
Hop takipçi. Vallahi takipçilerimi fark atmışım, takipçileri yok.
Muhammed Gürses, Fadime Gürses.
Fadime Gürses. Ay, ama Berkay YT Berkay çıkmış, ona da buradan diyorum.
Hmm.
Evet arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlara da fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.